Sesi açın da başlayalım. Evet, bugün karşınızda SteelSeries'in en son çıkarmış olduğu model olan Aerox 9 Wireless Premium bir oyuncu mouse ile geldim. Gördüğünüz üzere masamda kendisi. Daha önce bu ürünü kullanmadım. Sıfır ambalajında geldi. Beraber ürünü açacağız. Daha önce deneyimleme imkanım olmadı. Beraber güzel bir deneyimleme yapıp size özelliklerinden bahsedeceğim. Gerçek anlamda çok farklı ve çok özel bir oyuncu mouse olduğunu düşünüyorum. Neden olduğunu ilerleyen dakikalarda birlikte göreceğiz. Öncelikle gelelim kutumuzun dış yüzeyine. Dış yüzeyinde klasik bir SteelSeries kutusu, turuncu gri. Hemen hemen bütün özellikleri zaten kutusunda yer alıyor. Şöyle kutusunu bir kenara bıraktığımıza göre, wow. Kutuyu açar açmaz şu şekilde bir mouse bizi karşılıyor. İlk izlenim gerçekten etkileyici. Bu kadar hafif ama bu kadar ele oturaklı ve böyle bir premium mouse kullanmamış olabilirim. Gerçekten görsel olarak beni çok etkiledi. Kutusundan neler çıkıyor gelin ondan bahsedeyim sizlerle. Bir adet kitapçık, bir adet 1.8 metre örgü bir kablo ama bildiğiniz örgü kablolardan değil, sanki plastik kablonun üzerine bir kumaş bez geçirilmiş gibi bir örgü kablo. İnanılmaz yumuşak. Daha önce böyle bir örgü kabloyla tanışmamıştım. Şöyle bir çift tarafı Type-C bir jungle'ımız var ve mouse'umuzun kendi alıcısı var. Onun haricinde kutumuzda başka bir şey bulunmamakta. Öncelikle kablolarından bahsedeyim. Az önce bahsettim. 1.8 metrelik bir kablomuz var. Kablomuz Type-C. Bir adet USB alıcımız var ve bir adet dönüştürücümüz var. Bu dönüştürücümüzün çift tarafı Type-C olması ne anlama geliyor? Baktığınız zaman çok saçma geliyor. İki tarafı da Type-C neyden neyi dönüştürüyor? Şöyle bir durum var. Eğer bilgisayarınızda Type-C giriş yok ise USB jungle'ımızı dönüştürücümüze takıyoruz. Diğer tarafına da kablomuzu takıyoruz ve bunu USB'ye taktığımız zaman hem Type-C olan ürünümüzü bilgisayarımıza Type-C yoksa bağlayabiliyoruz. Hem de alıcımızı bilgisayarımızın istediği bir yere konumlandırıp mouse'umuza daha yakın olma imkanını sağlıyor. Gerçekten güzel bir çalışma şekli olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle kabaca bir takalım. Acaba mouse'umuzun şarjı var mı? Evet. Şarjı varmış. Şimdi mouse'umuzu da açtığımıza göre yavaş yavaş ben size mouse'un bu özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Mouse'umuz klasik delikli bir yapıda. Zaten birçok markanın aynı tarzda ürünleri olduğunu biliyorsunuz. Kesin görmüşsünüzdür. Bu kasa yapısı şeklinde olan 3. mouse'u.
Böylesine bir mouse'u gördüğünüz zaman şunu düşünüyor olabilirsiniz. Ya bu mouse'un her yeri açık. Allah korusun bir su döküldü, bir şey oldu. Bozulmaz mı? Baktığınız zaman gerçekten bozulur gibi duruyor. Ama SteelSeries buna karşı gerçekten bir önlem almış. SteelSeries bu koruma şekline Aqua Barrier adını vermiş. Yani bu ne demek oluyor? IP54 sertifikasıyla suya, toza, yağa, çamura yani dış etkenlerden cihazımızı gerçek anlamda koruyor. Ve hani diğer modeller gibi ya sadece su sıçramayı koruyor değil, bildiğiniz sudan da koruyor, çamurdan da koruyor, tozdan da koruyor, yağdan da koruyor. Yani koruma anlamını gerçekten artık Nirvana'ya çıkarmışlar bu üründe. Ürünümüzün tuşlarına 80 milyon tıklama ömrü vermişler ki bu gerçekten güzel bir rakam. Normalde ortalama bir mouse'un tıklama ömrüne 50 milyon derler. Tabii ki 100 milyon tıklama olan mouse'lar da mevcut ama bu yapıdaki bir mouse için 80 milyon tıklama gerçek anlamda başarılı bir rakam olmuş. Tabii ki beni en çok cezbeden şey, özellikle MOBA veya MMO oyunları oynuyorsanız yanındaki 12 tane tuşu sizin için inanılmaz rahatlatıcı olacaktır. Ben bu tuşları normal hayatımda zaten kullanmasını çok seven bir insanım. Normal mouse tercihlerimde de genellikle 10 tuştan fazlalı mouse'lara yöneliyorum. Çünkü bu benim için çok pratik oluyor. Her bir tuşa kopyala, yapıştır, böl, sil, parçala gibi tuşları atadığım için klavyeyle çok fazla işim olmuyor. Beni bu üründeki cezbeden nokta aslında 12 tane yanındaki tuşları, totalde 18 tane tuş yapısıyla hepsini makro atayabiliyoruz. Gördüğünüz üzere kablosuz bir mouse. Kablosuz bir mouse deyince tabii ki aklımıza şarj süreleri geliyor. Bu mouse'umuzun şarj süreleri ise öncelikle bu oyuncu mouse'umuzu 3 farklı şekilde bilgisayarımıza bağlayabiliyoruz. Nedir onlar? 1. Kablolu şekilde bağlayabiliyoruz. 2. Bluetooth ile bağlayabiliyoruz. 3. USB üzerinden 2.4 GHz hızında bilgisayarımıza bağlayabiliyoruz. Evet, 3 şekilde bağladığımıza göre bunun birazcık da pil performansından bahsedeyim sizlerle. Eğer kablolu bağlarsanız zaten hani pillik bir probleminiz yok ama Bluetooth ile bağlarsanız tamı tamına 180 saat size batarya ömrü sunabiliyor. 180 saat gerçekten çok ciddi bir rakam. Eğer ben Bluetooth'la bağlanmak istemiyorum, USB'mi takarım, 2.4 GHz hızını alırım diyorsanız da 80 saat size şarj ömrü sunabiliyor. Ve tabii ki bunun yanında hızlı şarj desteği de oldukça iyi çalışıyor. Yani oldukça iyi çalışıyor dediğim şu: oyun oynuyorsun, şarjı bitti. Ne olacak? Taktın kablosuna, bir el, bilemedin iki el oyun oynadın kablolu bir vaziyette. Orada şarj oluyor. Yani 15 dakika oyun oynadın ya da 15 dakika durdun, bir şey yapıyorsun. 15 dakikada bu mouse'umuz tamı tamına 40 saatlik kullanımı sağlayabilecek kadar şarj ediyor. 15 dakikada 40 saat çok ciddi rakam. Hızlı şarjı gerçekten çok iyi çalışıyor. Ve son olarak ürünümüzün sensörü SteelSeries'in yeni geliştirmiş olduğu TrueMove Air sensör. Gerçekten çok iddialı bir sensör. Bunun da bilgisini verdikten sonra dilerseniz gelin bir oyun performansına birlikte bakalım. Sonra son değerlendirmemize geçelim. O zaman gelin oyun oynayalım.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your fucking clout, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now.
You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
Evet, oyunumuzda oynadığımıza göre şimdi ben size bir soru sormak istiyorum. Bir oyuncu mouse'u düşünün ya da hayal edin. Ne özellikleri olmasını isterdiniz? Ben sizin yerinize şöyle bir cevap vereyim. 1. Kablosuz olması lazım. 2. Elime iyi oturmasını isterim. 3. Ekstradan makro atanabilir tuşların olmasını isterim ki bunun sayısı 10, 15, 20 ne kadar fazla olursa benim açımdan o kadar iyi. 4. Şarjının çok iyi gitmesini isterim. Hani şarj ettikten sonra bir daha şarj etmeyi unutmak isterim. Benim için bir oyuncu mouse'unda olmazsa olmaz özelliklerdir. Baktığım zaman bu mouse'da da benim için olmazsa olmaz dediğim bütün özellikler mevcut. Yani anlayacağınız üzere bu mouse benim için tüm özellikleriyle gerçek anlamda çok iyi bir ürün. Yani anlayacağınız üzere bu oyuncu mouse'u tam bana göre. Yani sizin ihtiyaçlarınız ya da sizin tercihleriniz bu konuda hangi yönde olacaktır bilmiyorum ama hani benim için bu mouse gerçek anlamda bütün özellikleriyle tam benlik. Oyun performansında gördüğümüze göre artık ben videomun yavaş yavaş sonuna gelmek istiyorum. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini isterseniz aşağıya yorumlara belirtirseniz çok memnun olurum. Bana destek olmak için kanala bir saniyelik hemen abone olursanız çok memnun olurum deyip artık videomu sonlandırmak istiyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve esen kalın.